Ne demek Maraşlı dışarı çıkmış?
Çıkmış işte. Şu savcı vardı ya, adı Tolga mıydı neydi? Başımıza bela olacak ha.
Yok. Kurtuluş yok bunlardan. Ne savcısı bitiyor ne Maraşlısı. Bir bırakmıyorlar ki beni şu hayatın tadını çıkarayım.
Bu defa da savcıyı öldürmeye kalkmazsın değil mi?
Niye?
Başımıza bela alıyoruz.
Ya bu da peşimize düşerse?
Adam bir senedir bu dosya üzerinde çalışıyormuş zaten. Yakında kapımıza gelirler, bak gör.
Sen o savcıya bir mesaj gönder. Hayatın kısa olduğunu hatırlasın. Maraşlı'yı da boş bırakma.
Tamamdır.
Hurdacıya git Suat. Para getireceğimi söyle, hazırlığını yapsın.
Tamam giderim Savaş Bey.
Ne iş yapacaksın şimdi? İşin yok, gücün yok.
Bulurum ben bir iş. Bana iş mi yok?
Bak, benim bir ayağım çukurda. Ya yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Ya al sana iş. Bak bizim inşaatlar var. Al sana ev, silah, para. Ne istersen emrinde. Gözüm arkada kalmaz hem.
Kabul edemem. Ben bulaşmam artık o vurdulu kırdılı işlere.
Düşmanların hala dışarıda değil mi? Yani kızını yaralayanları aramayacağım mı?
Arayacağım.
Yapma be Mehmet'im.
Peşini bırakmam. Aradığım adamı bulana kadar Maraşlıyım ben. Bir de abi. Bak gözünü seveyim. Bu Mehmet meselesini senden başka kimse bilmiyor. Dikkat et olur mu?
Tamam, tamam. Ulan sen adama kafayı yedirtirsin be. Tabii önce sen yemezsen. Ama ya böyle yaşanır mı be?
Mecburum. Bu işin sonuna kadar bana ölmek haram. Sonra da alıp kızımı basar giderim buradan zaten.
Peki. Bir şeye ihtiyacın olursa ben buradayım.
Eyvallah. Bana müsaade.
Ha. Bizim çocuklar sana bir araba ayarladılar. Şimdilik idare et. Sonrasına bakarız. Al. Ha bir de telefon. İçinde benim numaram kayıtlı. Ararım.
Eyvallah.
Cumhuriyet Savcısı Tolga Güraçar. Sabah saatlerinde burnunu sokmaması gereken işlere soktuğu için arabasında yolda giderken kimliği belirsiz kişilerce çapraz ateşe alınarak delik deşik edilerek feci şekilde can vermiştir. Kendisine Allah'tan rahmet, acılı ailesine de başsağlığı diliyoruz.